Merhaba arkadaşlar, bugün yazılım dünyasında çok sık duyduğumuz bir kavramı açıklayacağız. API. Hepimiz en az bir kere API nedir veya nasıl çalışılır diye duymuşuzdur veya merak edip araştırmışızdır. Gelin bunu en basit şekilde birlikte çözelim. Öncelikle arkadaşlar size karşınıza görmüş olduğunuz gibi kısaca bir sunum hazırladım. 7-8 sayfalık kısa sürecek bir sunum ve aynı zamanda birkaç tane daha siteden de bu API'nin ne olduğunu açıklıyor olacağız. Dilerseniz bunların da açıklama kısmına linkini bırakabilirim. Daha detaylı bir API nedir araştırması yapmak isterseniz dokümanlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim sunumumuza ve API nedir kısaca bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar API'nin açılımı Application Programming Interface. Yani ne demektir Türkçe'ye çevirdiğimizde? Uygulama programlama arayüzü. Yani iki farklı sistemin birbirine anlaşılır bir şekilde konuşmasını sağlayan köprü. Bakın köprü kavramını aklınızdan çıkartmayın. Peki arkadaşlar, iki yazılımın birbiriyle konuşmasını sağlayan bir köprü gibi düşünebiliriz dedik. Evet. Ama bu kavram bize birazcık teknik gelmiş olabilir. Bunu gelin biraz daha günlük hayatta bir örnek vererek sizlere anlatayım. Şimdi mesela bir restoranta gidiyorsunuz. Siz masada oturuyorsunuz ve masadan siz menüye bakıp bir sipariş vereceksiniz. Kararınızı verdiniz ve siparişinizi garsona ilettiniz. Garson siparişinizi aldı ve arka tarafa iletti. Yani arka taraftaki şefe ya da işte arka taraftaki mutfaktaki çalışanlara iletti ve mutfakta sizin yemeğiniz hazırlanıyor. Daha sonra garson geldi. O yemeği mutfaktan aldı ve mutfakta hazırlanan yemek garson aracılığıyla sizin masanıza geldi. Ve bu şekilde ne olmuş oldu? Aslında garson burada bir API olmuş oldu. Yani kısacası siz şunu da yapabilirdiniz. Gittiğiniz yemeğe garson olmazdı ve buradan mutfağa siz giderdiniz ve ne olmuş olacaktı? Bu yüzden de siz burada bir efor, yani bir enerji harcayacaktınız. Yani daha çok yorulacaktınız. Çünkü gidip mutfağa siparişinizi sizin vermeniz gerekiyordu. Bunun yerine de API ne yapıyor? Garsona söylüyorsunuz. Garson gidip siparişi veriyor ve garson tekrar yemeği sizlere getirmiş olur. Yani aradaki köprüyü burada kim sağladı? Garson. Garsonu burada API olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kısacası günlük hayattan bu şekilde bir örnek vererek aklınızda daha çok yer edinmesini düşünebilirsiniz. Yani buradan çıkarılacak sonuç nedir? Farklı yazılımlar arasında iletişimi kurmanızı sağlayan şeye biz API deriz. Peki arkadaşlar gelelim günlük hayattan bazı örneklere. Atıyorum taksi uygulamalarında siz uygulamadan bir taksi çağırdınız. Daha sonra ne oldu aslında? Uygulama bunun API tarafına bağlantı kurdu. Bağlantı kurduktan sonra sizin konumunuzun bilgilerini aldı. Bunu haritaya işledi ve sürücüye yönlendirdi. Ve artık ne oldu? Sizin bulunduğunuz konuma bir taksici gelmiş oldu ve bu şekilde de API ile bir bağlantı kurmuş oldunuz. Günlük hayatta bu kavramı çok fazla kullanmış oluyoruz aslında. Ya da hava durumu uygulamalarından Ya da bankacılık uygulamasından da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Size bir IBAN geldi. IBAN'a 100 TL atacaksınız mesela. Girdiniz bankacılık uygulamanıza. Oradan IBAN'ı yapıştırdınız ve oradan para miktarını seçtiniz ve gönder butonuna bastıktan sonra oradaki API'ler tarafından karşı tarafın bankası ile iletişime geçiliyor ve bu sayede de siz karşı tarafa paranızı iletmiş oluyorsunuz gibi düşünebilirsiniz ve buna benzer çok fazla günlük hayatta örnek verebiliriz arkadaşlar. Peki API türleri nedir? 4 tanedir şu anlık. Özel, partner, açık yani public dediğimiz ya da donanım API'leri var. Bunlar karşınıza yazıyor, okuyabilirsiniz. İşte özeller şirket içidir. Partnerler belirli iş ortaklarına açılan sözleşmeli erişimler için kullanılır. Açık olan herkese yani bütün geliştiricilere açık sunulmuş API'lerdir. Diğeri de donanım API'leri, işletim sistemi, cihaz sensörleri, kamera gibi API'lere örnek verebiliriz arkadaşlar. Peki bizim API'lerimiz kaç tanedir dersek çok fazla API çeşidi yok aslında. Bizim en çok kullandığımız 4 tanesidir. İlk 4'ü çok sık kullanılan ve en yaygın olan da aslında arkadaşlar ilk başta yazdığımız REST API. Bu HTTP tabanlıdır ve kaynak odaklıdır. İşte get, post, put, patch, delete gibi metotları vardır ve bu en yaygın olarak kullanılan API çeşitleri. Peki buna bir örnek vermek gerekirse arkadaşlar REST API nasıl kullanılıyor? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir istek gönderdik. Neydi az önce bir örnek vermiştik? Biz müşteriydik. Yani biz uygulama olarak kendimizi düşünürsek garsondan bir istek, ben şu yemeği yemek istiyorum diye bir istek gönderdik. Garson bunu get metoduyla bakın okur. Sonra bunu arka taraftaki yani mutfağa iletti. Mutfak bize bir yanıt verir. Yanıtla beraber bizim yeni yemeğimiz önümüze gelmiş olur. Yani aslında REST API bu şekilde çalışıyor. Bir istek, sonra bir sunucudan bize gelen response yani yanıt gelmiş olur arkadaşlar. Arkadaşlar REST için HTTP temelleri 4 adettir. Aslında 5 tanedir ama daha çok biz bu 4'ünü kullanırız. Get okuma işine yapar. Post oluşturur arkadaşlar. Put da tüm kaydı tekrardan baştan update yani güncelleme yapar. Delete komutu ise arkadaşlar bu veriyi silme işlemini yapabilir diyerek REST API'ye bir örnek verebiliriz arkadaşlar.
Peki API kullanmak neden önemlidir arkadaşlar? İlk başta arkadaşlar bize çok fazla bir hız kazandırır. Her şeyi sıfırdan yazmak zorunda kalmazsınız. Örnek veriyorum hızdan siz garson olmasaydı siz kalkıp oradan mutfağa gidecektiniz ve geri gelip yemeğinizi tekrar almaya gidip tekrar geri gelecektiniz. Yani buradaki enerjiyi siz harcamış olacaksınız. Yani garson yani API olmasaydı mutfağa her seferinde gidip gelecektiniz. Siparişinizi kendiniz verip kendiniz alacaktınız. O yüzden de hız bize kazandırır.
Aynı şekilde bizlere güvenlik de verir. Veriyi doğrudan girmiyorsunuz. Yani kontroller API tarafında olmuş oluyor. Yani biz orada şöyle söyleyeyim. Bankaya girdik. Banka şifresi bizim API'larımızda direkt atıyorum sizin şifreniz 1 2 3 4 diye kayıtlı değil. Bunlar bazı hacklenmelere karşı arkadaşlar daha güvenli bir şekilde backend'de yani veri tabanlarında saklanmış oluyor.
Son olarak da arkadaşlar kısacası bir API'den bahsedelim. Özetle API yazılımlar arasında ortak dili düşünebiliriz. Yani köprü aracılığını düşünebiliriz. API'nin açıklaması da arkadaşlar iki sistem arasındaki köprü. Yani sizin uygulamanızda başkasının verisini kullanmak isterseniz siz mutlaka API'yi kullanmak zorundasınız gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar buradaki sitelerden de bahsedeyim. Medium veya Amazon'da da burada API hakkında bayağı bir şeyden bahsedilmiş. Bunların linkini aşağıya koyacağım mutlaka. Buradan daha detaylı bir doküman isterseniz de bunları okuyabilirsiniz. API nedir? Buradan da dediğim gibi bakın REST API buradan da çok sık bir şekilde, çok net bir şekilde, detaylı bir şekilde açıklanmış. Bunların da linkini aşağı bırakıyorum. Bunları da okumak isterseniz daha detaylı bir API nedir mantığını öğrenmek için okuyabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar. Gördüğünüz gibi API aslında çok teknik gibi görünen ama günlük hayatımızda sürekli karşımıza çıkan bir şey ve bunu çok sık bir şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Restorandaki garson gibi bu garson fikrini, garson örneğini aklınıza tutun ve API'yi bu şekilde hayal edin arkadaşlar. İlerleyen videolarda birlikte API nasıl bağlanacağımızı ve gerçek hayatta nasıl veri kontrol edip bu verileri kullanacağımızı sizlere gösteriyor olacağım. Sizler de yorumlara hangi API öğrenmek isterseniz yazın. Belki sonraki videoda onu anlatabilirim arkadaşlar. İnşallah video işinize yaramıştır. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.